Hünkârım,
Hayrola Rüstem, bizimle ava çıkmaya mı geldin?
bilmeniz icap eden bir husus var hünkârım. Şehzademiz Mustafa Hazretleri Amasya dönüş yolunda suikaste uğramış.
Ölmüş mü?
Şükürler olsun ki şehzademizin burnu bile kanamamış hünkârım.
Kim yapmış bunu? Yakaladınız mı?
Baskın verenlerin hepsi ölmüş. Maalesef acı bir kaybımız var. Şehzademizin gözdesi karnındaki sabiyle Hakk'ın rahmetine kavuşmuş.
Kim cüret eder Rüstem benim oğluma saldırmaya? Cevap versene. Kim?
Henüz bilinmiyor hünkârım. Lakin tetkik ediyoruz. En kısa sürede tespit edeceğiz.
Eğer bulmazsınız, ihmali olan çavuşundan vezir-i azamına kadar hepinizin kellesini alırım.
Süleyman, Allah'ım şehzademizi sana bağışladı. Doğmamış sabiye nasıl kıyarlar? Bu nasıl bir zulüm? Kim yapmış bu hainliği? İnşallah yakalanmıştır.
Henüz değil Hürrem. Yakında. Aksi halde pek çok insanın canı yanacak.
Yanar elbet. Kimin haddine bir şehzadenin canına kastetmek? Sen de üzülme. Şehzademiz kurtulmuş çok şükür. Bundan büyük sevinç olur mu?
Ölebilirdi Hürrem. Eğer haremi önüne geçmeseydi öldüreceklerdi oğlum.
Kardeşleri de hayli üzgün. Gidip görmek istiyorlar lakin emniyetli olmaz. Beklemek lazım.
Gel.
Hünkârım,
Konuş.
şehzademizin canına kasteden hainin kim olduğunu öğrendim. Tüccar Kasım Efendi adında bizzat hünkârım.
Kimmiş bu melun?
Amasya eşrafından buğday ticaretiyle uğraşan bir hayli zengin bizzat. Şehzademizde de aralarında ciddi bir mesele yaşanmış.
Bir tüccarla şehzadenin ne işi olur?
Amasya halkının canından bezdirmiş bu tüccar sultanım. Her türlü hile ve usulsüzlük mevcut. Kafirlerle de kanunlarımıza aykırı usulsüz bir ticaret yapmaktaymış. Şikayetler artınca şehzademiz de kendi divanlarında yargılatmışlar. Kadılar tüm mal varlığına el konulmasına hükmetmiş.
Bu hadise üzerine benim oğlumu öldürmeye kalkmış, öyle mi?
Şehzademizin lalası tarafından gönderilen malumat bu yönde hünkârım. Saldırıda ölen bazı hainlerin Acem uyruklu olduğu tespit edilmiş.
Yakalanmış mı bu melun?
Eli kulağında hünkârım. Şehzademiz de bizzat izini sürmekte. Ben de icap eden tedbirleri aldım. Bütün hudutlarımız tutuldu. Bilhassa limanlar. Bugün değilse yarın yakalanır.
Bu ne cüret?
Belli ki Acemlerin desteğini almış sultanım. Aksi halde tek başına buna cesaret edemez.
Çık dışarı. Sen de Hürrem, yalnız bırak beni.